Evet Feyza Hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. İyi ki varsınız.
İyi ki siz de varsınız.
İyi ki varsınız. Gerçekten.
Biz şimdi böyle senin gibi hastalarımızı biraz değişik bir yöntemle, değil mi?
Evet.
Çok farklı hastalığın olmasına rağmen belinle ilgili enteresan bir yöntem uyguladık ve seni zannediyorum rahatlattık. Sen de böyle mutlusun, öyle görünüyor.
Çok, çok, çok hocam.
Kısacık bize nasıl yaşadın, bize nasıl geldin, neler oldu? Şöyle bize bir anlatabilir misin? Hastalarımız çok merak ediyorlar çünkü
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
çeşitli faktörler var bizim meslekte biliyorsunuz. Belde kaymalar, daralmalar, işte fıtıklar, ameliyatlı yöntemler, ameliyatsız yöntemler.
Tabii ki.
Ama ana tema nedir? Hastamız iyi mi? Siz de iyi görünüyorsunuz. Bir öyküyü anlatır mısınız?
Çok. Şimdi hocam size ilk geldiğim zaman işte bir hafta 10 gün evvel korkunç günler geçiriyordum.
Bir hafta önce.
Korkunç.
Neydi bu sizi korkunç dedirten?
2-3 senedir bu vardı, yavaş yavaştı. Pek o kadar kayda değer değil.
Var olan ağrı mı?
Tabii belimde bir şeyler vardı. Uzun iş yapamıyordum mutfakta.
Hı hı.
Sabit duramıyordum. Başlıyordu. Lavaboya dayanarak bir şeyler yıkıyordum falan. Bu sene korkunç bir boyut aldı. Korkunç bir boyut aldı. Yazlığımda Allah'ım Dikloron, Arveles, Gerajinka, tekrar Arveles.
Yani bütün önemli ilaçları, ağrı kesicileri kullanıyorsunuz.
Önemli ilaçlar alıyordum. İşte yazın olduğu düşünün.
Üstelik yazın, yani havaların sıcak olduğu, sizin yüzebildiğiniz ya da değil mi hareket edebildiğiniz dönem ama yine de ağrı asla geçmedi.
Evet, evet. Yüzerken de ağrım vardı. Evet. Hayır. 1-2 saat oyalıyordu beni.
O kadar.
Akşam ilaçların tesiri bitince eyvah diyordum. Tekrar o ilaçları almak istemiyordum. Çünkü zararlı bir yerde.
Tabii yan etkileri olan ilaçlar.
Zararlı tabii ki.
Hiçbir ilacın yan etkisiz bir ilaç yok.
Yani
Hepsinin kimyasal çünkü onlar biliyorsunuz.
hayır. Tabii ki, tabii ki. Hem karaciğere hem böbreklere.
Anladığım kadarıyla hayat kalitenizi, yani hayatın normal akışını, kaliteli hayatı yok eden bir ağrıydı bu, doğru mu?
Aa, tabii ki. Tabii ki bakın mesela böyle ooo, ah, ah yapıyordum.
Normalde eskiden kalkamazdınız. Tabii.
Biraz böyle tutunarak oturuyordum. İlaçları içiyordum. Hadi gene kalkıyordum falan. Ama bu sene çok zorlandım.
Peki bana geldiniz.
Evet.
Neler oldu bir anlatır mısınız?
Size geldim hocam. İlk önce beni MR'a yolladınız. Baktınız. Daralmam var. Fıtığım var. Bel kaymam var. Çıktı. Kireçlenme çıktı. Bayağı problem. Dörtlü bir problem.
Sonra biz ne dedik?
Dediniz ki ameliyatsız kurtarabilirim sizi.
Bu ihtimal var.
Bu ihtimal var.
%100 değil ama var.
%100 değil, 80, 70, 80 bu civarda var. Muayene ettiniz. RF yöntemini, radyo frekansı bana önerdiniz.
Yani radyofrekansın kısaltılması. Şurada Dilek Hanım gösterebilir ekranda.
Evet, evet.
Bu yöntemi size uyguladık.
Uyguladınız bana bu yöntemi.
Ameliyathanede yaptık, uyutmadık, değil mi?
Hayır.
Kesmedik, biçmedik.
Ufak sivrisinekler soktu beni.
Ah ne güzel. Çok, çok güzel.
<laughs> Ufacık sivrisinekler soktu beni.
O da nedir? Çünkü oralara küçük lokal anestezi yapıyoruz.
Lokal anestezi yapıldı. Tabii.
Onlar dediğin gibi biraz sivrisinek ısırığı gibi küçük ağrılar yapıyor.
Ufak sinekler ısırdı beni.
Yarım saat sürdü galiba, değil mi yaklaşık?
Yarım saat sürdü. Konuşa konuşa.
Süper. Peki sonrası.
Odama geldiğim zaman belimde hemen bir rahatlama oldu.
Evet.
Hemen.
Bunu konuşmuştuk.
Bel bölgemde kötüydü, bir de kalçalarım.
Bunu konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Konuştunuz.
Bu işlemi yaparız, hemen sonucu hissedebiliriz demiştik.
Tabii, tabii. Alırız demiştiniz. Evet, %80 geri alırım demiştiniz.
Evet.
Vallahi %85 şu anda.
Ne güzel. Zaten bizim amacımız, düşünün hem kayma hem fıtık olan bir daralma olan bir hastadan bahsediyoruz.
%85. Evet. Aynen. Aynen.
Kireçlenme ile ilgili o yaktığımız sinirlerin sonucu mükemmel. Şimdi nasıl oturup kalkıyorsun peki?
Mükemmel. Çok rahat.
Bir görelim.
Beni mesela, buyurun.
Bir görelim mi? Aa, gelişini gördüm zaten. Çok çok iyiydi.
Hocam.
Süper.
Bunları yapamıyordum.
Harika. Çok iyi.
Bakın oturuyorum. Kapı çalıyor. Hemen fırlıyor. Aman fırlama Feyza diyorum, yapma.
Ani hareket yapmayın. Bir de ne söz verdik birbirimize?
Ani hareket yapma. Yani o kadar rahatım ki ani hareketlere başladım.
Bir de düşünün, hafif bir de kilomuz var sanki, değil mi?
Kilom var.
Bunu da vereceğiz.
Evet.
Bu daha
%95'lere çıkacağız.
da artacak.
Evet.
Şimdi Feyza Hanım çok güzel bir iletişim kurduğumuz, çok
Ah canım hocam.
güzel, güzel bir hastamız. Hakikaten ona her şeyi anlattık. Hastalıklarını, ne yapılması gerektiğini söyledik.
Hepsini. Hepsini.
O da bilinçli bir hasta olarak her şeyi dinledi, karar verdi.
Evet. Evet.
Bu RF yöntemiyle biz onun ağrılarını %85 ki bizim için çok mükemmel bir sonuç.
Evet. 85.
Risk girmeden, evet, ameliyat.
Belki de 90 yani. Belki de 90.
Üstelik daha henüz çok erken, yani bir haftalık bir süreç.
Evet, bir hafta. Bir hafta.
Giderdik. Biz de mutluyuz, o da mutlu zannediyorum.
Çok mutluyum hocam. Sizi tanıdığıma mutluyum. Sizi nasıl buldum bilmiyorum. Buldum. Instagram'dan buldum sizi.
Tabii sosyal medyadan buldunuz.
Tanıdıklarımız da var arada biliyorsunuz.
Tabii arada doktor hanım var, değil mi?
Evet. Sosyal tabii doktor hanım var.
Yakınınız, evet.
Sosyal medyada ah dedim ben nasıl buldum Çağatay hocamı?
Her şey biraz da nasip işi.
Hemen gidiyorum dedi. Nasip tabii tabii.
Biz de çok mutlu olduk. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Gözün aydın tekrar.
Çok.